Bir gün Nijeryalı bir tane bilim adamı böyle sorgulamış. Adamın da ana meselesi demirin oluşumu. Onu araştırıyor. Demirin oluşumunu araştırırken bakıyor ki yeryüzünde demiri oluşturabilecek bir enerji mevcut değil. Çünkü demirin oluşması için biliyorsunuz nova ve süpernova patlamalarına ihtiyaç var. Yeryüzünde de böyle bir enerji daha açığa çıkmadığından adam diyor ki ya bu yeryüzünden demir oluşamaz diyor. Daha sonra araştırıyor, araştırıyor, araştırıyor. Kur'an'da bir ayete denk geliyor ve enzelna hadid diye, değil mi? Demiri biz indirdik. Bak çok ilginç. Sen demiri aşağıdan çıkarıyorsun ama ayet diyor ki hayır hayır biz onu indirdik, yani yukarıdan indirdik diyor. Araştırırken araştırırken bakıyor ki böyle bir ayete denk geliyor. Şimdi ondan sonra şunu anlıyor. Diyor ki birisi gök taşlarıyla biz dünyaya teşrif etmeden önce yağmur gibi dünyayı dövmüş diyor. Dövmüş, dövmüş, dövmüş diyor ve o nova ve süpernova patlamaları oluşuyor ve sonucunda demiri oraya hediye bırakıyor. Şimdi bak burada ince mesele burası değil, bundan sonrası. Ancak benim istikbalde demiri kullanacağım birisi o demiri oraya koymuştur, koydum diye de yazmıştır.